Kurban yaklaşmak, yakınlaşmaktır. Kurban teslimiyettir. Kurban fedakarlıktır. Allahu Teala ayet-i kerimesinde onların ne etleri Allah'a ulaşır ne de kanları. Ona ulaşacak olan sadece sizin takvanızdır diye buyuruyor. Yardıma muhtaç bir yaşlıdan, evladını yitirmiş bir anneden, baba özlemi duyan bir yetimden, şefkat bekleyen bir mağdurdan, merhamet isteyen bir mazlumdan alınacak dualar, Allah'ın rızasını kazanmamıza vesile olacak, sevgi ve kardeşlik bağlarımızı güçlendirecektir. Kardeşlerini Unutma Derneği, bu bayramda da mazlum coğrafyaya uzanıyor, kurbanlarınızı ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize ulaştırıyor. Binlerce kilometre uzaklıkta bulunan kardeşlerimizi bu kadar yakınlaştıran şey, yüreklerimizdeki kardeşlik sevgisi, içimizdeki merhamet duygusu, inancımızdaki gerekliliktir. Bu bayram sen de kardeşlerini unutma. Onların dualarında yer al, yüzlerinde bir tebessüm, gönüllerinde bir İbrahim ol. Biliniz ki, kurbanlarınız Allah'ın rızasını kazanmak için, kurbanlarınız umutla bekleyenleri mutlu etmek için. Bu bayramda Kardeşlerini Unutma Derneği ile beraber sizler de Allah'ın rızasını kazanmak için dünyalık nimetlerden vazgeçebilmenin yolunu seçin. Bayramımız başkalarının bayramına, bayram sevincimiz başkalarının sevincine vesile olsun. Kardeşlerini Unutma Derneği, bir kardeşlik hareketi.